Selamun aleyküm arkadaşlar. Taze fasulye aldım. Bakın şöyle temizledim. Temizledikten sonra bakın ortadan kesiyorum. Şöyle kestikten sonra ikiye altı kilo fasulye aldım. Bu kışlık. Bunları güzelce temizledim. Bakın. Böyle suya koydum. Suda bekleyecek. Bunu da burada ayrıca yıkadım. Süzüldü. Şimdi tencereye domatesleri doğradım. Domatesleri doğradım tencerede arkadaşlar. Önce domates böyle bir kavruklansın. Kabuğunu soydum domateslerin. Domatesler de çok güzelmiş. İçi yemyeşil. Bu lezzetli olur böyle domates koyduğunuz zaman. Domatesinden ben kavrukluyorum. Kışa çok lezzetli oluyor kışın. Domates erimeye başladı arkadaşlar. Yıkadım. Taze fasulyeyi içerisine alıyorum. Bunun rengi dönene kadar kavuracağım. Yağsız, tuzsuz, sade domatesle. Ama fasulyeyi güzel yıkayın. En az bir iki saat bekleyecek. İçinde böyle tane kalmış. Bakın. Şöyle ikiye kestiğiniz zaman yetiyor. Çatala gelsin uzun uzun. Bakın şöyle o sarılı yeşil rengi tamamen yemyeşile dönecek. O zaman olmuş olsun. İyice buharda saralsın.
Ya şey var mı?
Bu tamam. Bakın. Kavruldu fasulye. Şimdi bunu tepsiye alacağım. Soyusun. Poşetleyip dolaba koyacağım arkadaşlar. Bir tencere daha olur. İki tencere tam altı kilo.
İkinciyi de koydum. Domatesi biraz erisin. Bunu da boşalttım arkadaşlar tepsinin içerisine. Bu burada güzelce soyusun. Soyduktan sonra poşetleyeceğim. Birer yemeklik. Şimdi soydu arkadaşlar. Şöyle birer poşet yemeklik. Bu altı kiloyu sekiz yemeklik yapacağım. Bakın. Şöyle sıktığımız zaman havası kalmıyor. Yukarıya doğru çektiğiniz zaman şurasını sıkıca bağlayalım. Bakın. Hepsini aynı şekilde yapacağım arkadaşlar. Destek verirseniz, kanalımda kalırsanız Allah şimdiken hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olursanız çok memnun olurum. Şimdiyken Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun.